Neden yalan söyleyeyim? Tara benimle dedi. Tamam. Tara madem seninle, o zaman bir annenin kızını görmesi gerekir Omkar.
Evet Omkar, lütfen. Lütfen onu son bir kez görmeme izin ver.
Mayura, sen de biliyorsun. Tara korktuğu zaman nefes almakta zorlanıyor. Bu yüzden onu tedavi için Londra'ya gönderdim.
Londra mı?
Londra mı? Onu Londra'ya gönderebilmek için nereden para buldun peki?
Kızım söz konusu Vişaka. Yolda dilenmem gerekirse onu da yaparım. Şimdilik bir arkadaşımdan yardım aldım. Kendisi doktor ve tüm masrafları o karşılıyor.
Ne kadar cömert biriymiş. <laughs> Böyle arkadaşların olduğunu bilmek güzel. Neyse, eğer durum buysa bari görüntülü arayabilseydik ha?
Vişaka, Tara ile görüşmek için Mayura'dan daha sabırsız gibisin.
Omkar, sana yalvarıyorum. Lütfen konuşmama izin ver kızımla.
Mayura, seni onunla konuştururum. Ama bildiğin gibi Londra ile burası arasında zaman farkı var. Tara'nın şu an ne yaptığını bilmiyoruz. Belki uyuyordur. Ayrıca doktordan randevu aldım.
Peki. Bugün değilse bile en azından yarın onunla konuşabilirim, değil mi?
Omkar, sözünden dönmezsin herhalde. Hı? Yarın konuşalım.
Bana biraz zaman ver Vişaka. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
<laughs> Hadi gidelim. Hı?
Beni çok korkuttunuz. Mayura geri geldi diye düşündüm.
Her şeyi duydum. Neden Mayura'ya yalan söyledin? Neden ona Tara'nın Vishaka'da olduğunu söylemedin?
Bir anlamı yok. Mayura bana inanmayacak. Vishaka'nın kafasını bir ağaca vurduğunu bizzat görmüştüm. Yeni planlar yaptığını o an anladım ve Mayura'nın polisle geldiğini gördünüz değil mi? Vishaka her şeyin benim yüzümden olduğuna onu ikna etti. Bu yüzden ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim.
Ama Tara'yı Mayura'yla nasıl konuşturacaksın?
Bu oyunu kazanmam gerekiyorsa Vishaka'dan bir adım ilerisini düşünmem gerek. Bu durumun ortaya çıkacağını biliyordum. Bu yüzden onun için de şimdiden hazırlık yaptım. Vishaka'nın yaptığı her saldırıya çok uygun bir cevap vereceğim. Bir keresinde Aşvarya beni yalan tuzağına düşürmüştü. O zaman Mayura beni kurtardı. Şimdi Mayura'yı Vishaka'nın yalan tuzağından kurtarma sırası bende.
Nasıl Mayura, nasıl? Omkar'ın söylediği her şeye nasıl inanırsın? Orada bir şey söylemedim ama gerçekten çok büyük bir hata yapıyorsun. Onun gerçekten kör olduğunu mu düşünüyorsun? Omkar kör numarası yapıyor, bekle ve gör. Bak, yarın seni Tara'yla konuşturmayacak. Bunu garanti ediyorum sana, konuşturmayacak.
Vishaka lütfen. Ben de şüphelenmiştim ama bütün bu olanlardan sonra artık ona güveniyorum. Ölmek üzereydi. Vishaka neden yalan söylesin ki?
Çünkü yalan söylemek onun huyu haline gelmiş artık. Sana söylüyorum. Seni yarın Tara'yla asla konuşturmayacak tatlım. Bunu garanti ederim.
Neden olmasın o?
Çünkü Tara onunla değil. Yani demek istediğim, içimde Tara'nın Londra'da olmadığına dair bir his var. Ben sadece Tara'ya bir şey olmasını istemiyorum, o kadar.
Vishaka, ona başka hiçbir konuda güvenemeyebilirim. Ama şu konuda güveniyorum. O Tara'ya zarar gelmesine asla izin vermez. Tara onun dünyası. Merak etme. Yarın Tara'yla konuştuğumuzda sen de rahatlayacaksın. Vishaka, Omkar'ın kör numarası yaptığını düşünmüyorum ben.
Elimden asla kurtulamayacaksınız Omkar. Seni herkesin önünde rezil etmezsem bundan sonra bana bir şaka demesinler. Seni rezil edeceğim.
Ne yapıyorsun? Hiç korkmuyor musun? Tara'nın Mayura ile konuşmasını nasıl sağlayacaksın?
Geldiler.
Neden bunlarla böyle oynuyorsun oğlum? Onları tabağa koyalım.
Tamam.
Hadi, hadi.
Tamam, bırak, kendim yiyeceğim.
<laughs> Omkar, biz geldik. Aa, çok üzgünüm. Mayura'nın Maya kılığında elinden aldığı işle meşguldük de bu yüzden geç kaldık. Geleceğimizi zaten biliyordun değil mi ama? Tara'yla konuşacağız, neden gelmeyelim ki?
Ay evet Omkar. Çocuğumu görmek için can atıyorum ben. Lütfen beni onunla konuştur.
Kaderin oyununa bak Mayura. Tara'yı görebilirsin ama onunla görüşemiyorsun. Ben Tara ile görüşebilirim ama onu göremiyorum.
Aa, her neyse, vaktimizi boşa harcıyoruz. Tara'yla konuşalım.
Vishaka, Tara şu anda doktor randevusunda. Ama Doktor Rao bir videosunu gönderdi.
Doktor Rao. Bu bildiğimiz doktor mu? Hani şu Londra'da çok ünlü olan doktor.
Evet Mayura. Tara'yı tedavi eden o. Mega, hadi. Onlara videoyu göster. Tablette var. Hadi.
Merhaba anne, bu video senin için. Bu hastane çok güzel bir yer. Burada bir sürü oyuncak var. Ayrıca bir sürü çocuk da var. Eğer burada olsaydın daha çok eğlenceli olurdu. Seni seviyorum anne. Hoşça kal.
Seni seviyorum bebeğim. Hoşça kal. Canım Taram.
Bu nasıl mümkün olur? Birini arayıp fotoğrafını isteyeceğim. Ah.
Tara huzur içinde uyuyor. Peki bu video?
Ne oldu Vişaka? Videoyu izleyince sustun. Vişaka, sence bu izlediğin video sahte mi?
Kesinlikle. Bu videonun sahte olduğunu düşünüyorum Omkar. Yani demek istediğim bu nasıl mümkün olur? Neden biliyor musun? Çünkü ben sana hiç güvenmiyorum Omkar. Sonuçta sen bir görüntülü arama sözü vermiştin bize. O zaman görüntülü arama yapıp Tara'yla konuşalım.
Vişaka, Omkar az önce Tara'nın muayenede olduğunu söyledi. Yani sorun yok, sorun yok, her şey yolunda.
Ne yapıyorsun sen Mayura? Yalan üstüne yalan söylüyor, sen de ona inanıyor musun yani?
Vişaka,
Düşün, biraz aklını kullan. Ah! Ah!
Affedersiniz. Kör olduğum için göremiyorum.
Biliyorum. Ben görebiliyorum. Nedense sana hiç güvenmiyorum Omkar.
Ne yapabiliriz? Kuşkunun çaresi yok. Neyse, boş ver. Sen burada kalıp benden şüphe et. Benim yürüyüş vaktim geldi. Doktor öyle söylemişti.
Vişaka lütfen, hadi, hadi gidelim.
Omi, bu Tara'nın eski videosu değil mi?
Evet baba. Bu video Singapur'dan. Tara, Mayura'nın hayatta olmadığını sanırken bunun gibi birkaç video çekmişti. Bir gün Mayura'ya yollarım demiştim ama bugün işe yaradı. Bence iyi oldu.
Ama oğlum, Mayura'yı bu şekilde kandırmak, bak kendimi iyi hissetmiyorum. Mayura hala sana değer veriyor ve hala seni düşünüyor. Doktora sürekli olarak sağlığın hakkında sorular soruyor.
Vişaka'nın gerçek yüzünü ortaya çıkardıktan sonra ailemi geri almak için elimden geleni yapacağım.
Mayura ne yapıyorsun sen? Neden beni anlamaya çalışmıyorsun? Omkar aslında kör numarası yapıyor ve Tara Londra'da değil, eminim bundan.
Vişaka lütfen. Benim için çok şey yaptığının farkındayım ve hala da yapıyorsun ama artık aldığı her nefesten şüphe etmeyi bırak, olur mu lütfen?
Peki, eğer sana bunu kanıtlarsam, Omkar'ın kör olmadığını kendin görürsen ne olur? O zaman bana inanacak mısın?
Nasıl yani?
Demek istediğim, bak işte. Şuraya bak. Omkar'a bak. Bir dakika bekle.
Ne düşünüyorsun Vişaka?
Şimdi şuna bak.
Ne o, ne yapıyorsun?
Sadece izle Mayura. Şimdi gerçeği sen de gözlerinde gör. Hem de kendi gözlerinle göreceksin.
Vişaka hayır. Vişaka lütfen.
Omkar!
Vişaka ne yapacak?
Vişaka ben...
Bu tuğlayı ona atacağım. Kendini kurtarmaya çalışırsa kör değildir. Sadece numara yapıyor demektir. Anlasana artık.
Ama...
Bekle.
Hayır, hayır.
<laughs> Onu gördün mü Mayura? Kendini tuğladan kurtarmak için nasıl da eğildi gördün mü? Yani düşünsene, elimde bir tuğla olduğunu ve ona atacağımı nereden biliyordu ha? Bu sadece kör taklidi yaptığı anlamına gelir. <laughs> Evet.
Vişaka.
Evet.
Benden ne görmemi istiyorsun?
Evet.
Sen bak. Omkar ayağına diken battığı için eğildi.
Hayır Mayura. Bu onun planı. Tuğla başına çarpmasın diye bilerek dikenin üstüne bastı.
Veya küçük bir diken Omkar'ın kafasını yarılmaktan kurtarmış oldu Vişaka, değil mi? Çünkü sen ona zarar verecektin. Eğilmese başına gelecekti.
Vişaka! Vişaka!
<laughs> Evet Omkar. Buradayım.
Bana mı seslendin? Üzgünüm. Az önce terliğime bir diken batmıştı. Onu çıkarmaya çalışıyordum.
Oo.
Vişaka sadece sana veda edecekti Omkar.
Hoşça kal.
Güle güle Vişaka.
Hadi gidelim.
Bir şaka. Ben bugün sana öyle davranmamalıydım. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Benim için endişelendiğini de biliyorum. Sen benim ablam gibisin. Asla barışamadığım ablam. Ben...
Abla, sen dünyanın en iyi ablasısın. Seni çok seviyorum.
Bir şaka, sen nereye daldın öyle?
Yok bir şey. Kahve için sağ ol.
Bir şaka. Bak, Omkar'ı affettiğimi düşündüğünü biliyorum ama ben onu hala affetmedim. Ve onun her yaptığını onayladığımı sanma. Yine de insanlığımı kaybedemem ben. Omkar'ın sağlığı bozuldu, babası perişan. Ben onları daha fazla üzmek istemiyorum artık. Hepsi çok üzülüyorlar Vişaka. Şu anda tek amacım çocuğumu yanıma alabilmek. Ve bu amacımı da asla unutmayacağım. Sana söz veriyorum. Zaten mağlup bir insanı yenmek asla hayatımın amacı olamaz. Omkar'ın durumunu görünce bu konuyu sakin bir şekilde çözmeye karar verdim. Göreceksin. Tara benimle olacak. Çok yakında. Ben... Alo? Ne? Tamam, hemen geliyorum ben.
Ne oldu Mayura?
Bir şaka, Omkar'ın durumu, Omkar'ın benim gitmem gerekiyor.
Omkar yine nasıl bir oyun oynuyor çok merak ediyorum doğrusu.
Babacığım, sen Omkar'ın sağlığının iyi olmadığını söylemiştin.
Kızım az önce öyleydi. O sırada çağırdık ama doktor yoktu ve ben de korktum, seni aradım. Ama sonra doktor geldi ve ona iğne yaptı. Şimdi iyi.
İyi olmadığımı duyunca koşarak geldim. Mayura. Mayura, buradasın değil mi?
Evet Omkar, buradayım.
Teşekkür ederim Mayura. Teşekkür ederim.
Vişaka.
Vişaka, ben çok üzgünüm.
Sorun değil, merak etme. Açıkçası asıl ben sebepsiz yere Omkar'dan şüphe ettiğim için çok üzgünüm.
Vişaka, sen beni anlıyorsun. Bunun için çok teşekkür ederim.
Mayura, aslında Omkar ve babası burada olduğu sürece sen gergin olacaksın. Bu yüzden ben düşündüm ki Omkar tamamen iyileşene kadar, Omkar ve babası toparlanana kadar bizim malikanemizde kalsınlar.
Bizim malikanemizde mi?
Evet, sen ne dersin? Nasılsa otelde kalıyorsun canım. Orada sıkıntılar olur. Yeterince rahat edilmez. Kimse gereken özeni göstermez. Hem Mayura, Omkar'ın babası gözünün önünde olursa sen de fazla endişe etmezsin.
Vişaka, öyle bir şeye hiç gerek yok. Biz böyle iyiyiz.
Neden olmasın baba?
Evet.
Vişaka kesinlikle haklı. Orada Omkar'a iyi bakılır ve sen de bizimle olabilirsin. Çok teşekkür ederim Vişaka. Sen çok düşünceli birisin.
<laughs> Ah, tamam o zaman. <laughs> Yarından itibaren sen ve Omkar malikanemizde kalacaksınız. Omkar, hoş geldin. Çünkü sizi bir kez daha malikanemizde ağırlayacağız.
Teşekkür ederim Vişaka. Sana çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.